Yasemin, bunları sen mi yakaladın? Şöyle koyalım bakalım. Maşallah. Bugün güzel bir av yaptık değil mi?
Evet.
Şimdi bakalım balıklarımız neler yakalamışız. Evet, vay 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 vay, şuraya bak ya, maşallah ya. Maşallah ya. Maşallah maşallah. Dur bakalım şöyle. Heh. Şöyle şöyle şöyle. Vay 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 vay. Kaç parça? Kaç parça? Kaç parça? 2 2 4 6 8 10 12 parça. Bebek uyuyor mu bebek? Yasemin?
Uyandı.
Hayır, başka bebek uyuyor.
Evet.
Hani bakalım o bebek nerede uyuyor? Oyda. Bu bebek neymiş böyle ya? Tut bakalım. Maşallah. Vay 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 vay. Yasemin tut da şöyle çekeyim fotoğrafını. Heh.
Ay anne.
Karımın trofesi. Şöyle yürü de boydan şöyle bir göster. Vay vay vay. Bu ne ya? Bu ne? Ejderha mı bu? Ejderha mı? <laughs> Haydi bakalım rastgele.